Selamünaleyküm arkadaşlar. Gazları ikna etmek biraz zor oldu ama e, suyu özlemişler. E, kendileri artık buraya tek başlarına gelmiyorlar. Aşağıdaki çeşmenin oradan akan suyla yıkanıyorlar. Orada böyle çok akıntı olmadığı için e, bayağı kirlenmişler. E, çiftleşmeye de başlamışlar kazlar. E, alacayla erken teki sade çamurun içindeydi. Muhtemelen çiftleştikleri için e, çamurlu suda yıkanınca çok kirlenmişler. E, Kazları ne kadar çok yüzdürürseniz o kadar böyle bakımlı gözüküyor. E, gece vardiyasında çalıştığım zaman bahçeye çok gelemiyorum. Bir de günler kısalınca işten çıkış saatlerimde böyle gece, e, gece derken e, akşam karanlık vaktine kalıyor. O yüzden şu aralar çok göremiyordum hayvanları. Hafta sonu nihayet hayvanlarla buluşmak nasip oldu. Güzel keyif yapıyorlar. Ee, yumurtlayan siyah anaç dişi vardı. Bilmiyorum hala yumurtaya devam ediyor mu bilmiyorum. Çoğu duruyor kazların. Ee, yakın zamanda inşallah gaz atmayı düşünüyorum. Maşallah maşallah maşallah. Özlemişler Esat'tan da suyu. Çamaşır yıkar gibi kendilerini yıkıyorlar çıtır çıtır. Çok da böyle yakınlaşamıyorum. Ee, zor ikna ettim burada suda kalmalarını ama suyun keyfini, tadını almaya başladıkça hoşlarına gitti. Yıkandıkça yıkanaları, yıkanas, yıkanaları, yıkanmaları geliyor. Arada böyle dil sürçmeleri oluyor. Hava güzel. Hayvanlar güzel. Manzara güzel. E, güzel bir pazar günü diyebilirim. Ee, burada gözükmüyor. İki tane erkek var. Onlardan seçmeyi düşünüyorum. Hangisini seçeyim kararsızım. E, birinin pomponu güzel ama biraz daha boynu kısa. Öbürünün pomponu az. Ama böyle daha boynu uzun, yakışıklı duruyor. Onların arasında seçim yapmayı düşünüyorum. İşler de zaten anaları zaten kalacak. Ama bir tanesinde kararsızım, kalsın mı gitsin mi diye. Bir tane de yerlerine, e, beyazın yerine bir dişi bırakmayı düşünüyorum arkadaşlar. Maşallah maşallah, keyiflere bak.
Ha işte zaten son çıkan beyazın yavrusu en uçta, en baştaki. O zavallıyı çok böyle irdelediler. Çok gelişmedi. Ben de bakamadım zaten hani. Ayırdığım zaman e, yem tek başına yemiyordu. İlla ki öbürlerini de istiyordu yanına. Öyle arada kaynadı. Ölmedi de. on üç tanesi, dört taneydi onlar. üç tanesi kayboldu gitti. Artık başına ne iş geldi bilmiyorum. Son çıkan yavrular sona kalan dona kalır dediği gibi. Bu yavrular da biraz geç zamana denk gelince, hani öbürleri erken çıktı, biraz daha kendini topladıydı. O yüzden biraz gelişmedi. Beyazın böyle güzel gelişseydi beyazın hatırası diye saklayabilirdim onu. O beyaza benzeyen böyle güzel baba yiğit bir dişi yok beyazlardan. Ee, daha böyle ince zayıf ufak tefekler o beyazlar. O yüzden beyaz dişi bırakmayacağım arkadaşlar. Ee, gazların yumurtlamasında beslenmenin etkisi var mı? Elbette ki var. Hayvanlar ne kadar kilo alırsa o kadar erken yumurtluyor arkadaşlar. E tabi hava şartlarının da etkisi oluyor. O yüzden erken yumurtlamasını istiyorsanız biraz daha e, hani gündüzlere bir şey diyemem de geceleri kümesi biraz daha sıcak olursa, beslenmesi de iyi olursa daha erken yumurtlarlar. E şimdi şu zamanda ben yumurtlamalarını istemiyorum. Zaten yumurtada yumurtalar da pişirip yedik. Afiyetle. Lezzetliydi, güzel oldu. Ee, kuluçka için şu mevsim burada uygun değil zaten. Geceler artık donmaya başladı. Gündüzler daha bugün maşallah güneş. Ama güneş olmayan yerler soğuk. Bu beyefendi de aramızdan ayrılacak. Geçen sene yani nasıl oldu bilmiyorum. Bazı çoğu yumurtalar boş çıktı. Kimisinde de yavru çıktı. Kendine benzeyen yavrular da var. Artık bilmiyorum. Ne oldu, nasıl oldu çözemedim ben bu işi ama şunun güzel bir gaz ama cesaret edemiyorum tekrardan bunu bırakmaya. Erkek olarak. Yani onu geçen daha böyle baba yiğit yavrular var içlerinde. Bir ara şimdi sessiz kaldım. O huzuru siz de yaşayın diye arkadaşlar. Bunları seyretmesi bile insana büyük bir huzuru veriyor. Eğlenceli, güzel oluyor hayvanlarla uğraşmak. Ortalığı da şöyle göstereyim. Yapraklar döküldü. Her taraf yaprak. Şöyle ağaçlar.
Sade gövde ve dalları kaldı. Güneşten çok yukarıyı göremiyorum. Gene görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Manzara süper arkadaşlar. Görüşmek üzere. Tören yürüyüşü de bitti arkadaşlar. Hoşça kalın.